Herkese hayırlı akşamlar. Osman ile Göktü'yü haber kanalından aradılar. Haberleri alacaklar. Osman, bir şey söylemek ister misin? Evet. Cuma günü herkes haberlerde izlesin Osman'la Göktü'yü. Bir ilahi açalım. Şok olmuş herkes senin.
Deli deli oldum da taşa sordum, yar oturmuş divanda. Yana yana durdum, seni bana buldum, vermem artık dünyada.
Allah Aziye yallah. Yola çıktık bismillah. Ayesiyor Allah.
Vay maşallah maşallah, yarenlere maşallah. Aşk ehliyle hasbihal nasip.
Evet, haber kanallar çıkacağı için çok heyecanlı arkadaşlar. Osman. Türkiye izleyecek. 81 milyon, 85 milyon vatandaş izleyecek bizi. Evet.